Kıymetli hocam, bir kişi kendisine bir kurbanlık aldığında daha sonra almış olduğu kurbanlığa ortak alabilir mi?
Evet, e, tek başına e, büyük bir baş e, hayvan aldı, büyük hayvan aldı, e, kurbanlık aldı. E, parasını da ödedi. E, ancak e, birkaç gün geçtikten sonra e, başka biri gelip ya ben de sana ortak olmak istiyorum dedi. Ya da bu kişi başkasını e, tek başına almış olduğu o büyük başa ortak yapabilir mi, yapamaz mı? E, tabii büyük başa baktığımızda büyük baş hayvanları da yedi kişiye kadar ortak olunabilir. E, ve bu kişi e, tek başına büyükbaş hayvanı almış, parasını da kendi cebinden ödemiş, dışarıdan birini kendisine ortak edebilir. E, parasını vermediği halde de kendisine ortak edebilir. E, onun için e, tek başına büyükbaş hayvan alan bir kişi yedi kişiye kadar yedi kişiye kadar e, ortak edebilir.